Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bütünün en yüksek hayrına olmasına niyet ederek zamansız zamanı niyet ediyorum. Video karşınıza ne zaman çıkarsa izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi şu an ne durumda? Önce buna bakalım. Aklındaki kişi şu an ne durumdasın diye. Ah, bu bitti dediğin yerde tekrar başlayan gerçek bir aşkmış aslında. Fakat şu an bir başkasıyla birlikte olabilir. Bir karar aşamasına gelmiş olabilir. Bir nişan, yüzük takma ambiyansı içerisinde olabilir maalesef ki. Bu insanın kuvvetle muhtemel olarak Koç, Aslan, Yay burcu olabilir veya İkizler burcu olabilir arkadaşlar. Kuvvetle muhtemel diyorum. Diğer burçları bana soruyorsunuz. Hani işte ablacığım şu değil mi, bu değil mi? Evet, onlar da olabilir ama şu an yoğun olarak bu burçları görüyorum. Aklımdaki kişi diyelim peki. Eğer engeliniz varsa engelimi kaldıracak mısın seni arayabilmem için? Arkadaşlar bu aklınızdaki insan engelinizi kaldırır, kaldırmasına da nasıl diyeyim size, bu adam biraz ne kafada biliyor musun? Böyle bir şeyler yaşamak için geliyor size. Hani yani cinsellik, anlatabiliyor muyum? Başka şeyler yani. Bu yüzden kaldırırım diyor ve bunun bu engel koyma olayı size baş ağrısı yapıyor geceleri. Moraliniz, motivasyonunuz bozuluyor yani. Aklımdaki kişi diyelim, bana enerjin nasıl? Oo. <laughs> Biraz burada sizin sabretmeniz gereken şeyler var arkadaşlar. Sizi delice kıskanıyor. Başkasıyla olabilir, başkasıyla karar aşamasında olabilir. Ama inanın sizi o kadar çok kıskanıyor ki. Peki aklımdaki kişi diyelim. Bana bir şeyler söyle diyelim. Size diyor ki benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum. Bu insan biraz da açık ve net olabilirsiniz. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyor. Biri zaten kendi fırladı geldi. Seni unutamadım, unutamıyorum diyor. Bu çok alengirli bir ilişki ya. Öyle hissettim. Bakalım bir. Videoyu izleyen arkadaş bakalım. Tümün en yüksek hayrına. Senin ruh halin nasıl? Kendinden çok ödün vermişsin ve bugün bir yavaşlama enerjisine girmişsin. Sırtındaki yükleri atman gerekiyor diyor. Hemen şöyle. Aklımdaki kişi. Hani bir yazacak olursan ne zaman yazarsın? Yazar mısın? Bilinçaltı korkularım var, ikilemdeyim, yazacağım sana diyor. Beni beklediğini biliyorum diyor. Bakalım şuradan belki bize bir zaman verir. Oh, kalbimiz de kırık. Hemen yazmayacak. Ama siz seviyorsunuz ama hemen